Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe içeride Sivasspor'u elli dakikasını on kişi oynayarak kazanmasını bildi. Sivasspor maçı tamamıyla bir savaş, bir harp mücadele gibi bir maçtı. Sivassporlu futbolcular sürekli yerlere yattı. Hakem maçı oynatmadı. Her anlamıyla aslında futboldan çok uzak bir maç olmasına rağmen Fenerbahçe çok önemli bir karakter koydu ortaya. Herhalde bu zamana kadar kazandığımız en anlamlı galibiyetlerden bir tanesi oldu. Bu sezon özelinde her maçın kendi içerisinde çok ciddi hikayeleri var. beş dörtlük Karagümrük maçı oldu. Ümraniye maçı üç üç puan bıraktık. Deplasmanda Konyaspor on kişi kaldı. Kazandığımız Başakşehir maçı, bugün de Sivasspor maçı. Bu inşallah şampiyon olursak hikayede kendisine çok önemli yer barındıracak maçlardan bir tanesi oldu. Çünkü gerçekten Sivasspor aslında adını somutsal anlamda koyamadığımız Fenerbahçe için mistik bir eşikti. Çünkü Sivasspor Fenerbahçe için bir taraftarlar nezdinde bir kabus gibiydi. İşte kaçan şampiyonluk, Sivas deplasmanında sürekli puan bırakmamız, son altı maçtır kazanamıyor oluşumuz ve Sivasspor'un her zaman Fenerbahçe için bir fobi, bir kabus gibi olduğunu düşünmeye başladığımız anlarda ki maçta buna benzer bir maçtı. Sivasspor sürekli tempoyu düşürmeye çalışan bir ekip oldu. Fenerbahçe kırk sekizde Batshuayi ile beraber on kişi kaldı Batshuayi'nin atılmasıyla beraber ve ondan sonra gerçekten hiç on kişi değilmiş gibi oynadı. Ve en yakın iki rakibi ile de puan farkını beşe çıkarttık abi. Önümüzdeki hafta Galatasaray Beşiktaş oynayacak. Yani minimum zaten bir tanesiyle sekize de çıkmış olacak ya da ikisiyle de beraber yediye dahi çıkabilecek. O açıdan Fenerbahçe için gerçekten çok kıymetli üç puandı. Fenerbahçe'mizi elimizden geldiğince saha içi saha dışı bu maç özelinde konuşmaya çalışacağız. Çok şaşırdığım bir istatistik var çünkü. Buradan da hatta gireceğiz de konuya. Fenerbahçe Sivasspor'dan daha fazla koşmuş. Toplam e, koşu mesafelerinde elli dakikasını on kişi oynadığım maçta bu çok ekstrem bir olay. Bunlara da değinmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince maçı sizle beraber değerlendirmeye çalışacağız. Lütfen videomuzu da beğenin diyelim. Videoya geçmeden önce de golvar nokta com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayız. golvar nokta com bizlerin son dakika spor haberlerini, günlük iddaa tahminlerini ve köşe yazılarımızda bulundurduğumuz sitemiz. Sitemizin linki açıklamalarda mevcut diyerek gelin hep beraber videoya geçelim. Fenerbahçe Süper Lig'in on üçüncü haftasında kendi on ikinci maçında, hatta otuz altı maç oynanacak bir ligin üçte birlik kısmını atladığı maçta Kadıköy'de Sivas'la karşılaştı. Aslında Sivas maçı gerçekten içeride de dışarıda da ciddi anlamda zor maçtır. Çünkü Rıza Çalımbay aslında hani burada bir ayrıcalık veya Rıza Çalımbay'ı böyle kötü niyetle bakmak gibi de yapmak istemiyorum bir yandan ama Fenerbahçe'ye karşı çok farklı bir Rıza Çalımbay takımı görüyoruz. Hani e, Trabzonspor'la oynarken, Beşiktaş'la oynarken çok daha rahat, çok daha yumuşak, çok daha oynamak isteyen yapıya bürünen Rıza Çalımbay Sivasspor'u. İşler Fenerbahçe'ye geldiği zaman çok daha sert, çok daha böyle hani e, işin kavgaya gelebileceği boyutta mücadele etmeye çalışıyorlar ve bu durumdan gerçekten çok uzun zamandır zaten rahatsızım. Oyuncuları sürekli sürekli oyunun temposunu düşürmeye çalışıyorlar ve bu maç özelinde Fenerbahçe'yi yenebilmenin gerçekten tek yoluydu oyunun temposunu bu kadar düşürmek. Çünkü sonuçta Fenerbahçe de Polonya'dan döndü üç gün önce. Yani çok önemli bir Dinamo Kiev maçına çıktık. Çok sert bir deplasmana gittik. Geldik. Bugün Sivasspor'la oynayacak. Sivasspor da üç dört gün önce maç yaptı. Bu yüzden de Sivasspor, Rıza Çalımbay oyunun temposunu ısrarla düşürmek istedi. Taçlar çok ağır kullanılıyor. Daha ellinci saniye Ali Şaşal adalesini çekti. Ne hikmetse Fenerbahçe bir sıfır öne geçtikten sonra bir anda çok hızlandı. Çok hareketli bir şekilde oyununa devam edebildi. Bu kadar oyunun temposunu düşüren takıma karşı oynamak Fenerbahçe için bir dezavantaj ve Fenerbahçe'nin gerçekten Fenerbahçe'ye tempo yararken, tempolu oyun Fenerbahçe'nin işine gelirken, hatta Sivasspor'u tempo ile dövebilecekken Sivasspor'un maçın birden doksana hem sert hem tempoyu düşüren hem de ağır hareketleri bizler açısından hepimizi ekran karşısında zaten sinir krizleri geçirdi. Saha içiyle başlayalım. Fenerbahçe dört dört iki çıktı. Zaten elde iki stoper var. Hoca üçlü oynayamıyor. dört dört iki çıktık. Sol bekte Alioski, sağ bekte Ferdi Kadıoğlu. Stoper ikilisinde Atilla ile Serdar Aziz vardı. Merkez tandemimiz Arao ile Crespo oldu. Arao'ya ayrı bir parantez açacağım maçlardan bir tanesi olacak. Sol açıkta Emre Mor, sağ açıkta İrfan Can Kahveci oldu. En uçtaki ikilimiz ise Batshuayi ile Enner Valencia oldu. Aslında oyuna çok da fena başlamadık bence. İlk on beş dakika özelinde artık oyun bize geliyor, o gol geliyor gibi hissetmeye başladığımız anlarda Fenerbahçe on altı on yedinci dakikadan itibaren oyunun da çok durmasıyla beraber kötü gözüktü. Buna devre arasında attığım birkaç tweetle yorumumu yapmıştım. Fenerbahçe gerçekten dağınık ve kötü gözüküyordu. Takım boyu uzun gözüküyordu ama dört saniye beş saniye dahi oyun sürmedi. Yani üç dört pas yapıyoruz, taca çıkıyor. üç dört pas yapıyoruz, faul oluyor. üç dört pas yapıyoruz, biri yerde yatıyor. Fenerbahçe için, hatta Sivasspor için de değerlendirebilecek bir oyunumuz olmadı zaten. Hakem ilk devre kırk beş artı beş toplam elli dakika oynattı ve topun oyunda kalma süresi yirmi bir dakika. Yani Jorge Jesus söylüyor, yirmi bir dakikaya elli dakikalık periyodun yirmi bir dakikasında top oyunda kalmış. Böyle bir maç zaten yorumlanamaz. Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı da buna benzer bir maçtı. Oyun sürekli durduğu zaman Fenerbahçe'nin temposu zaten eksiliyor. Maçta zaten üç dört beş pas üst üste yapamadığın zaman artık işlerin içerisinde çok ekstra olaylar giriyor. Penaltıyı da zaten İrfan'ın ekstra bir pasında bulduk. İlk devre özelinde o yüzden ilk on beş yirmi dakika Fenerbahçe'ye gelen bir maç var iken ondan sonrası çok temposu düşük. Toplamda maçta elli tane faul olmuş ya. yirmi küsürünü yapmış Sivasspor. Gerçekten inanılmaz sayılar yani bunlar. İkinci devresinde ise ben hocadan zaten bir değişiklik gelmeyeceğini be- bekliyordum. Emre Mor iyi değildi evet. Zaten ama Fenerbahçe için iyi olan kim vardı? Ya da iyi diye nitelendirebileceğimiz kadar seçebildik mi oyuncuları? O kadar e, oyun oynandı da kötü performans mı verdiler? Kim olursa olsun İlk devresinde Fenerbahçe'nin ilk on birinde kim oynarsa oynasın kötü gibi gözükecekti. Çünkü bir oyun oynanmamıştı ortada. Bu yüzden de Jorge Jesus'un oyuncu değiştirmeyeceğini zaten kendimce tahmin ediyordum. Birazcık daha görmek isteyecektir diye düşünüyordum. Fenerbahçe ikinci yarıyı birazcık daha baskılı ve birazcık daha topu tutarak başladı. Mesela topu tutarak başladığında aklıma geldi. Toplu oynama ilk on bir dakika itibariyle Fenerbahçe yüzde seksen ikiye on sekizdi. Aslında ufak ufak başlamıştık dediğim anda zaten oyun düşmüştü. İkinci devreyi ise topu biraz daha ayağımızda tutarak, topu daha çok onlara vermeden ve faullerden kaçarak başlamıştık ki kırk sekizde zaten Michy Batshuayi ikinci sarıdan atıldı. Bence burada bu sezon özelinde hakemlere çok girmek istemiyorum ama ağır bir karar olduğunu düşünüyorum. Yani ikinci sarı olarak sarı verilebilir, verilmez demiyorum ama kırk beş artı dörtte gördü Michy Batshuayi ilk sarısını. kırk sekizde de ikinci sarısını gördü. Pozisyon sarı verilir, verilmez. Verilse de tartışmazdım, verilmese de tartışmazdım ama bana birazcık ucuz geldi. Onun, ondan sonra Fenerbahçe için oyun tamamıyla bir karakter koymaya dönmüştü. Çünkü zaten Sivasspor maçı, zaten Sivasspor sert, sıkı, diri bir takım ve yatmaya gelmiş açıkçası. Fenerbahçe açısından da on kişi kalınmış bir maç. İçeride Fenerbahçe ne kadar etkili olabilirdi Sivasspor'a karşı kalan kısmında? Bence maksimumunu oldu zaten. Yani ortaya her oyuncu bireysel anlamda birbirlerinin açıklarını kapatacak kadar, on bir kişi oynadığının rakibini kendi eksikliğini hissettirmeyecek kadar ortaya mücadelesini koydu. Ki maça yansıyan zaten kısım da artı sekiz ile beraber. Yani Fenerbahçe ikinci devrede elli iki elli üç dakikayı rakibinden bir kişi eksik oynadı. Ama gelecek olursak, oyuna bakacak olursak Fenerbahçe eksikmiş gibi hiç hissiyat vermedi. Topu rakibe verip alan daralttı, topu kendisi tutup dolandırdı, aldığı toplarla hızlı çıkmaya çalıştı. Oyunu on bire on birde nasılsa öyle oynamaya devam etti. Bence bu Fenerbahçe'nin bu sezon özelinde kendisini sahada çok güçlü gösteren bir başka olay. Fenerbahçe'yi yenmek çok zor demiştim. Yani bu sezon özelinde Fenerbahçe'ye rakip olmak gerçekten çok zor. Fenerbahçe bunu bir daha gösterdi. on kişi de olsak mesela Sivasspor'un bir tane Mustafa Yatabari'nin pozisyonu var. altıya aşırtmaya çalıştı. O da ilk devrede zaten oldu. İkinci devrede kırk sekizde on kişi kalmış bir ekip net bir pozisyon verdi mi mesela yani? Vermedik. Vermedik çünkü buna dair hocanın taktiksel anlamda, oyuncuların birbirleri için mücadele anlamında Fenerbahçe gerçekten saha içerisinde çok doğru işler yapan bir ekip olmaya başladı. Bence elli iki elli üçte zaten Enner Valencia ile penaltı golünü bulduk ama ondan sonra da Fenerbahçe maçı iki sıfıra getirmesi bence daha yakın bir olasılıktı. Sivasspor bir bire yapmaktan ziyade Fenerbahçe'nin iki sıfıra getirme ihtimali bence çok daha olasıydı maç özelinde. Maçın birkaç istatistiği var mesela ama bunları yorumlarken gerçekten elli iki elli üç dakika on kişi oynadığımızı unutmayalım. Fenerbahçe Sivasspor'dan daha fazla pas yapmış. üç yüz yetmiş dört Fenerbahçe, üç yüz elli küsür Sivasspor. Fenerbahçe Sivasspor'dan daha az top kaybı yapmış. yüz sekiz Fener, Sivas yüz on beş. Fenerbahçe Sivasspor'dan daha fazla ikili mücadele kazanmış. elli sekiz ikili mücadelede kazanmışız bu maçta.
Bu çok önemli, çok kıymetli istatistik. yirmi tane de hava topu almışız. Burada da bence Serdar Aziz'in önemi çok çok var. Hoca altmış üçte iki tane değişiklik yaptı. Zajc ve Rossi'yi aldı. Ama taktiksel anlamda çok da bir değişiklik yapmadık. on kişi kaldıktan sonra Enner Valencia'yı dört dört bire döndük. Ondan sonra Zajc, Rossi direkt birbirlerinin yerlerine girdiler. Crespo çıktı oyundan. Onunla beraber de Emre Mor çıktı ve aynı dört dört bire devam ettik. sekseninci dakikalarda, seksen küsürüncü dakikada Fenerbahçe'de Osayi ve İsmail Yüksek oyuna girdi. Osayi girdi, Alioski çıktı. Alioski ile beraber İrfan çıktı. Fenerbahçe işte orada Ferdi'yi sol beke attı ve orada oyun formasyonunu dört üç ikiye döndürdü. Merkezi birazcık daha diri tutmak istedi Jorge Jesus. Özellikle son on dakika kalmışken İsmail'i birazcık daha merkezde tek Arao, yanında sağ içte Zajc, sol içte İsmail. Ama top Fenerbahçe'deyken Fenerbahçe hücum geçişleri yakaladığı zaman Zajc ve İsmail Yüksek yeni de girmiş iki oyuncu olduğu için çizgilere doğru açıldılar. Top rakipteyken ise oyunu çok daha fazla daralttık. Ön ikilide ise Rossi Valencia oldu. Zaten son dakikalarda da Rossi Pedro oldu. İsmail'de hatta hocanın çok büyük azar yaptığı, azarladığı bir pozisyon var. Hoca İsmail'i sola koydu ve top rakipteyken, merkezdeyken Ferdi'ye de yardıma gitmesini istedi ve İsmail orada bir N G'yi kaçırdı. Hoca bu yüzden çok azarladı. Çünkü Ferdi sağ bekti, sol beke geçti. Zaten on kişi oynuyor uzun zamandır ve İsmail dinamik olarak yeniden girdiği zaman Ferdi'ye orada yardıma gitmesi gerekiyordu. O yüzden bence hoca İsmail'i azarladı. Her şeyiyle bu takım Sivasspor maçında gerçekten maksimum mücadelesini koydu ortaya. Bireysel anlamda da çok iyi futbolcularımız bence vardı. Özellikle Ferdi, özellikle Arao, özellikle Serdar Aziz, Altay net kurtarış yaptı ama İrfan'ın on kişi kalmış Fenerbahçe'nin on kişi kalmış herhangi bir takım yetenekle maç açması gerekir ve İrfan Alioski'yi bekledi. Doğru zamanda çok doğru pas attı. Alioski de o penaltıyı aldı. Fenerbahçe için umuyorum ki test maçları bitmiştir. Rakiplerimiz on kişi kaldığı zaman iki sıfırdan maç verdi, üç sıfırdan maç verdi. Hocaları, taraftarları çıkıp on kişiydik bahanesine sığındılar ama biz bugün on kişiyken belki de Sivasspor gibi hani üç büyük takımlardan da puan alabilecek bir ekibe karşı bir sıfır iken dahi geri çekilmeden daha çok maçı hak eden taraf olduğunu gösterdi. Fenerbahçe üst üste beş galibiyet alan ilk takım bu sezon özelinde Süper Lig'de. İlk kez bir takım beş maçlık galibiyet serisi yakalamış. Bununla beraber sekiz maçın, son sekiz lig maçının altısında kalemizde gol görmedik. Fenerbahçe çok iyi ofans yapıyor. Fenerbahçe çok hücum takımı. Fenerbahçe bu yüzden savunmada çok boşluklar veriliyor diyorlar ama Fenerbahçe son sekiz maçın altısında gol yemedi. Fenerbahçe ligin gol yiyen, en az gol yiyen üçüncü takımı. Fenerbahçe on iki tane gol yedi ligde. Zaten yedi tanesini Karagümrük ve Ümraniye'den yedik biz. Kalan maçlarda aslında Fenerbahçe'nin savunma zafiyetleri çok fazla yok. Bunu zaten böyle sizleri yene yene tecrübe ettireceğiz size. Fenerbahçe'nin çünkü savunma zafiyetleri insanların bahsettiği gibi yok. Fenerbahçe kaç tane net pozisyon verdi rakibine bugün? Son sekiz maçın altısında gol yememiş bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Bunlar bence çok kıymetli. Hatta savunma anlamında şöyle de istatistik var. Süper Lig'in en iyisiyiz bu anlamda. Maç başına rakiplere en az şut çektiren takım Fenerbahçe. En az şut fırsatı tanıyan takım Fenerbahçe. yedi tane sadece tanıyoruz. Bunu oyunda ne kadar domine ettiğimizde zaten göstermiş oluyor bu istatistik. Bireysel anlamda da iyilerden bahsetmek istiyorum. Serdar Aziz bence sakatlıktan döndüğünden beri Serdar Aziz Fenerbahçe'de vasat maçı da azdır, vasat dönemi de azdır. Ne zaman olsa çatır çatır çıkar topunu oynar ama bu kez sakatlıktan çok daha iyi dönen bir Serdar Aziz görüyorum. Oyun anlamında, pozisyonel anlamda çok daha iyi bir Serdar Aziz görüyorum. Offside çizgilerinde doğru adımlayabiliyor. Oyunu, topu oyuna sokabiliyor Serdar Aziz ve bu benim Serdar Aziz'i en çok eksik gördüğüm noktalardan bir tanesiydi. Çok rahat bir şekilde orta mesafeli toplar atabiliyor. Bu sezonki Serdar Aziz, sakatlıktan dönen Serdar Aziz çok çok daha iyi bence. Bu kez de bu akşam da yedi uzaklaştırma yapmış, iki kez top çalmış, altı uzun pasının beşi isabetli. Bu yüzden hem uzun isabetinde hem oyuna sokmada çok çok iyi. yedi ikili mücadelenin dördünü kazanmış. Bence ligin yaşlı da olsa kaliteli, çok kaliteli forvetlerinden Yatabare'ye karşı yaptı bunu. Yatabare, Diouf, Weghorst, Okaka gibi santraforları karşı oynamak çok zordu. Serdar Aziz de yedi ikili mücadelenin dördünü kazanabilmiş. Fenerbahçe açısından çok kıymetli parça bence Serdar Aziz. Bir maç kaldı Serdar, dayan, ondan sonra Maldivler tatilinde hak ettin, git kırk beş gün istediğin gibi gez toz. Onun dışında bireysel anlamda Arao'yu da ben çok çok beğendim. elli iki elli iki kez topla buluşmuş, üç top kaybı, üçte üçte uzun top atmış. Fenerbahçe'de uzun topları en iyi atabilen, en isabetli ve uzun metrajda atabilen isimlerden en önde gelen isim bence Willian Arao ama hücumsal anlamda değil, savunma anlamında ben çok beğendim bugün Arao'yu. Çünkü Arao çok çok preslere gitti. Arao'yu çok böyle daha stoperlerin arasına girdiği zaman çok da kımıldamayan, oralarda birazcık daha yan pas yapan gibi bir oyuncu olarak gördük biz ilk geldiği beş altı haftalık dönemde. Ama Arao son zamanlarda, son İstanbulspor maçında da yaptı, Kayserispor maçında da yaptı. Birazcık daha önde konumlanıp rakibe birebir markajda önde baskıya gidiyor ve on kişi kaldığımızda çok diri kaldığını düşünüyorum ki Arao'nun da bu sezon bu arada kırk, kırk küsür maçı oldu. Brezilya'dan oynayarak gelen bir Arao vardı. O yüzden bu kırk beş günlük milli ara Arao'ya da çok çok iyi gelecek. En iyi futbolcumuzu, bence maçın en iyi futbolcusunu, Fenerbahçe'nin sezon özelinde en iyi futbolcusunu en sona bıraktım. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'nin geldiği seviye gerçekten çok top bir seviye. Ferdi Fenerbahçe'deki en iyi döneminde. Ferdi bunu sağ bekte de yapıyor, sol bekte de yapıyor, önlerde de yapıyor ama Ferdi'nin dinamizm anlamında çok çok iyi bir seviyede olduğunu söylememiz lazım. Ferdi ikili mücadele anlamında çok güçlü bu sezon. Ferdi rakiplerde farklı profil kanatlara karşı oynadı. Hızlısına karşı oynadı, merkeze çekene karşı oynadı, iyi şutöre, iyi ortacıya, iyi kalça koyana karşı oynadı ve hepsine karşı Ferdi bir standart performans yakaladı. Ama Ferdi'nin yakaladığı standart performans çok yukarılarda. Fenerbahçe için bu sezon özelinde hatta transferine en yakın gördüğüm ilk isim Ferdi. Bunu hem birçok mevki olmasından kaynaklı söylüyorum, hem halen yaşı itibariyle söylüyorum, hem de tekniğine, oyun aklına, savunma anlamında çok şey katmasıyla söylüyorum. Sol be- sağ bekte Ferdi Max Gradel'i yedi bitirdi. Sol bekte Ferdi aldığını götürdü. Ve aldığını önde doğru kullanıyor Ferdi. doksan sekizinci dakikaya Ferdi. doksan sekizinci dakika takımı atağa çıkarttı. kırk küsür metreden orta sahadan kaleye şut denedi. Geri yerine koşuyor ondan sonra.
Fenerbahçe'nin koşu mesafeleri anlamında da, tempo anlamında da, direnç anlamında da rakiplerinden bence çok daha önde olduğunu söylememiz gerekiyor. Fenerbahçe Galatasaray'dan ve Beşiktaş'tan on iki fazla resmi maç oynadı bu sezon özelinde. Fenerbahçe toplamda yirmi beş tane, yirmi altı tane resmi maça çıktı. Sadece iki mağlubiyeti var. Ne kadar zor kaybettiği bence çok açık ve bu hafta ligde de uzun zamandır söylediğim oyun anlamında rakiplerimizden çok daha iyi olduğumuzu tabelaya yansıtmamız gereken haftalardan birini galibiyetle geride bırakmış olmak çok önemli. Fenerbahçe en yakın iki rakibine, ikinci ve üçüncüye Galatasaray ve Başakşehir'e beş puan fark atmış durumda ve haftaya Galatasaray'la Başakşehir oynuyor. Yani altı, yedi, sekiz milli, milli araya girebilecek Fenerbahçe ve bu zaten on üç haftada atılabilecek en fazla puan farkı bu kadar olabilirdi. Fenerbahçe de bunu başardı. Milli araya çok çok iyi girebilme ihtimalimiz var. Kazasız belasız Giresun maçını atlatmak gerekiyor sadece. Onun dışında her anlamda Fenerbahçe için lig şu anda çok çok iyi gidiyor ama bu sadece oyun anlamında değil. Bu sadece fiziksel anlamda, kalite anlamında değil. Bu sadece ne bileyim oyunun doğru oynadığımız bölümleri anlamında değil. Fenerbahçe karakter anlamında çok iyi gidiyor. Fenerbahçe ortaya bir mücadele koyma anlamında çok iyi gidiyor. Tüm takıma, tüm takımdan sonuna kadar razıyım. Enner Valencia on kişi kaldığında takım arkadaşlarından özür dilemişti. Bir haftadır çalıştık ve benim için, benim yüzümden kaybettik demişti. Michy Batshuayi bugünkü takıma yarattığım hayal kırıklığından dolayı çok özür dilerim dedi. Herkes arkadaşlarını koruyup kollayabiliyor ve maç sonunda yapılan açıklamalar da bence çok kıymetliydi. Serdar Aziz dedi ki, ki Serdar Aziz çok röportaj vermez. Serdar Aziz dedi ki maç sonunda Jorge Jesus sordular. Jorge Jesus evet çok büyük hoca dedi ama sadece büyük hoca yetmiyor dedi. Fenerbahçe gibi bir kulüpte, çok iyi oyuncuların olduğu bir kulüpte hepimiz yedek kalıyoruz dedi ve hepimiz mutluyuz dedi. Bu hani klasikleşmiş, arka tarafta işlere çok iyi gidiyor, aile ortamı var açıklamasından farklı bir açıklama. Serdar Aziz diyor ki Fenerbahçe çok iyi bir kulüp. Fenerbahçe'deki her oyuncu iyi oyuncu. Ve hepimiz yedek kalabiliyoruz ama hepimiz mutluyuz. Bunu başarabilmek çok kıymetli. Gerçekten bunu başarabilmek Jorge Jesus'un bence alameti farikalarından bir tanesi. Jorge Jesus'un maç sonunda yaptığı açıklama da bence yine bir o kadar kıymetli. Hakem konusunu sordular hoca ki çok kötü bir maç yönetti Hüseyin Göçek. Yardımcıları ise ondan daha kötü yönetti. Fenerbahçe'nin lehine çok saçma pozisyonlara offside verdi yardımcıları Hüseyin Göçek, Hüseyin Göçek'in ve Hüseyin Göçek abi kırk küsür yaşında, hatta elli bile olabilir. Yaşına da bakmadım ama Hüseyin Göçek ligimizin en yaşlı hakemi konumunda. Ve oyunu da en fazla durduran yedinci hakemmiş. Fikret Olunay'a selam olsun. Maç önünde o söylemişti. Ya Fenerbahçe genelde tempo takımı. Yani bu ligi biliniyor. Fenerbahçe gibi bir takımın maçını Hüseyin Göçek'in verilmesi bana çok saçma geliyor. Evet bu atamalar otomatik oluyor falan ama Fırat Aydınus şak diye tahmin edebiliyor atamaları.
Bilmiyorum, Fenerbahçe gibi maçlarda veya daha çok oyunun akılması gereken maçlarda yaşlı hakemler, abi emekli edin ya. Abi adam pozisyona yetişemiyor ki. Hüseyin Göçek sürekli topun olduğu bölgede olmaya çalışıyor ve milletin pas açısını falan da kapattı çok kez oyun içerisinde. Gerek yok, emekli edin yani o zaman hakeme. Buna gerek yok ki. Hocaya maçla alakalı soru sordular. Hoca dedi ki, hocayı takdir ediyorum ya. Hiçbir zaman hakemlere şu ana kadar geldiğinden beri sallamadı. Maç bitti, Hüseyin Göçek gitti, elini sıktı. Hoca şöyle bir açıklama yaptı maç sonunda hakemlerle alakalı. Top oyunda çok az kaldı dedi. Hakemler dedi yani en azından dedi topun oyunda kalmasını sağlamaları gerekiyor dedi. Ben sadece benim yapabileceğim yorum bu kadar olur dedi. Bence haksız bir şekilde denilebilecek bir ikinci sarıdan kırmızı kart yedik. Oyun ilk yarıda yirmi bir dakika oynandı. Temposu maçın çok düşüktü. Fenerbahçe gerçekten çok zor bir mücadeleyi kazanarak çıktı. Hoca hakeme iki üç kelam edebilirdi. Ama hocanın mizacından geldiğinden beri ben hakemlerle ilgili konuşmayacağım bir cümle sarf etmemesine rağmen. Çünkü normalde gelen hocalar hayır ben hakem konuşmayacağım der. üç dört hafta sonra işin içine sokarlar. Ona rağmen hocanın hani ligi kötü yansıtmayıp, imajını kötü yansıtmayıp ligle alakalı sadece birazcık daha top oyunda kalmalı. Benim diyebileceklerim bu kadar olmalı deyip böyle hani cümlelerini lige batırmadan sadece böyle tavsiye vererek konuşması Fenerbahçe değil lig açısından, Süper Lig açısından çok kıymetli. Hoca lige bir marka değeri katmaya çalışıyor. Rakip takım taraftarları sabaha kadar eleştirip sabaha kadar tiye alıp Fenerbahçe'nin kaybetmesini beklese de bunu görebilmeli. Herkes görebilmeli. Hoca Süper Lig derbisini gidip izliyor. Çok kötü bir maçtı. Galatasaray Beşiktaşlar da bunu söylüyor. Hoca bugün diyor ki taktiksel anlamda çok iyi bir maçtı diyor. Yani hocanın ligi lige katmaya çalıştığı bir değer var ve bundan faydalanmalıyız. Bunu hani Jorge Jesus'a maç sonunda Galatasaray taraftarının sıra sende Jorge demesi gibi alaşağı çekilmemesi gerektiğini de bir yandan düşünüyorum. Her anlamda çok kıymetli bir hafta geçirdik Fenerbahçe olarak. Şimdi bir dört beş günlük dinlenme süremiz olacak. Ondan sonra Giresunspor'la oynayacak. Ondan sonra da çok ciddi bir araya giriyoruz. Çok şükür. Araya girmeyi hiç istemiyorum. Fenerbahçe özleyeceğiz ama çok şükür en azından oyuncularımız dinlenebilecek. Gerçekten sakatlar da vermeye başladık. Ciddi anlamda herkes de çok çok yorulmaya başladı. Bu maç özelinde maçın oyuncusu geleneğimize devam, devam edeceğiz tabii ki. Fenerbahçe için maçın oyuncusu sizlerce kimdi? Benim maçın oyuncusu oyum Ferdi Kadıoğlu'na gidiyor. Çok seviyorum. Umuyorum ki sene sonunda da elimizde tutabiliriz Ferdi'yi. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ederim. Mutlu olmaya devam ediyoruz. Şen şakrak olmaya devam ediyoruz. Ama Jorge Jesus'un da dediği gibi henüz hiçbir şey kazanmadık. Temkinli olmaya inşallah devam edelim. Sizler de videoyu beğenirseniz, videoya yorum yaparsanız en azından bizim kanalımızın da desteği açısından, bizim kanalımızda YouTube'da öne çıkması açısından bizlere çok çok yardımcı olmuş olursunuz. Tekrar tekrar herkese izlediği için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.